Tavuklar, Ömer Seyfettin. Yağmurlu bir yaz gününün güneşsiz ve ağır sıcağıyla iyice yorulduktan sonra bana sıkıcı, alışılmış bir bahar sabahı istirahati veren bu geniş tenha han pek hoşuma gitmişti. Şiddetle acıkan karnımı bol yumurta ve kızarmış tavukla doyurmuş ve hazmı için sağ tarafıma uzanarak hummalı, hakikaten uzak fakat tatlı hülyalara dalmıştım. Hancı uyuyacak zannıyla beni yalnız bırakmış, işine gitmişti. Geniş avlu tertemizdi. Ne toz, ne gübre, ne bir çöp vardı. Uzaktaki karanlık ağzı, el değmemiş bir mağaranın girişini andıran ahırın dik çatısı üstünde birkaç güvercin hızlı hızlı geziniyor, oturduğum temiz peykenin önünde dağılmış bir tavuk sürüsü muntazır ve fikren meşgul dolaşıyordu. 50'den fazlaydılar. İçlerinde her renkten vardı. Büyük, parlak, kırmızı bir horoz etrafındaki tavuklara sarkıntılıklar ediyor, kabarıyor, silkiniyor, kaşınıyor, gagasıyla kanatlarını, kuyruğunun tüylerini düzeltiyordu. Hepsinin yüzleri hana dönüktü. Kırmızı ve yuvarlak gözlerin peykenin yakınındaki kapıya baktıklarının farkına vardım. Mutlaka yem vakitleriydi. Sahiplerini bekliyorlardı. Yağmurları takip eden o şeffaf, berrak hava içinde daha parlak, daha temiz, daha güzel gözüküyorlardı. İnsana şiirlerdeki hayali köy alemlerinin lezzet ve huzur veren sessizliğini yad ettiren bu sevimli hayvanlar arasında gezinmek istedim. Kalktım, gerindim. Keskin bir toprak kokusunu iyice teneffüs ettim. Küçük kapıdan dışarı çıktım. Peykenin önündeki tavukların hepsi bir daha bana baktılar. Sonra yürüdüğümü görünce hepsi birden sanki bir kumanda verilmiş gibi koşarak kaçtılar. Uzakta ahırın yanındaki bodur bir binanın arkasına toplandılar. Garip şey, korktular dedim. Döndüm, tekrar içeri girdim. Peykeye uzandım. Tavuklar önlerindeki muhteşem horozlarıyla yavaş yavaş tekrar geldiler. Peykenin yanındaki kapının önünde toplandılar. Birisinin çıkmasını bekliyorlar gibiydi. Peykeden eğilerek kolumu salladım. Kışt dedim. Hiç aldırmadılar, korkmadılar, kaçmadılar. Yine kalktım, yavaş yavaş dışarıya çıktım. Hepsi kaçışarak yine ahırın yanındaki alçak binanın arkasına biriktiler. Tekrar içeri girdim. Bakalım dönecekler miydi? 3 dakika geçmeden yine geldiler. Küçük kapının önünde toplandılar. Bunlar şüphesiz benden korkmuyorlardı. Çünkü deminden atla dört nala avluya girdiğim vakit hiç kaçışmamışlardı. Hatta ezmemek için atımı birden yavaşlatmış ve aralarına inmiştim.
Şimdi neye böyle kaçıyorlardı? Küçük kapının önünde duruşlarına baktım. Mutlaka bir şey bekliyorlardı. Akşamdı. Mutlak yem bekliyorlardı. Tecrübe için bir defa daha dışarı çıktım. Yine deminki gibi kümesleri olması lazım gelen o küçük binanın arkasına koştular. Hazır vaziyette durdular. Zeki hayvancıklar diyordum. İşte çiğ, beyaz badanalı şu hanın temizliğinden belliydi. Hancı gayet tertipli ve tabiat sahibi bir adamdı. Bunlara rastgele, ötede beride yem vermiyordu. Günlük gıdalarını kümeslerinde yiyorlardı. Onları kıymetli ve itaatkar bir bölük asker gibi mutlaka bir intizama alıştırmıştı. Şimdi ihtimal yem vakitleriydi. Kapıdan birisinin çıktığını görünce kümeslerine koşuyorlardı. Girdim, yine peykeye uzandım. Yavaş yavaş dönüşlerine, yine kapının önünde birikmelerine bakıyor, zeki hayvancıklar diyordum. Bu esnada hancı elinde bir arpa eleğiyle önümden geçiyordu. Tavuklar onu görmemiş gibi hiç aldırmadılar. Bana gülümseyerek, "Çok yorgunsanız odanıza çıkın efendi," dedi. "Yatağınızı yaptım." Hayır diye karşılık verdim. Burası daha hoşuma gidiyor. Hancı güldü, gidecekti. Tavuklarının zekasını, kendi tertipliliğini bilmem niçin bu adama söylemek istedim. Gülümseyerek ve gayri ihtiyari, "Tavukların çok akıllı," dedim. Hancı yüzüme bir şey anlamamış gibi garip bir şekilde baktı. Sonra kapı önünde sık bir küme halinde duran tavukları teftiş eder gibi baktı. "Çok cinstirler," dedi. İçlerinde 13 tanesi günde 2 defa yumurtlarlar. Fakat efendi, çok akıllı olduklarını nereden anladınız? Yüzüme bakıyor, çürük, eksik dişlerini göstererek gülüyordu. Cevap verdim. Karınları acıkmış. Bak kapının önünde nasıl bekliyorlar. Birisi çıkınca yemlerini verecek zannediyor, doğru kümeslerine koşuyorlar. Hancının yırtık, kirli tebessümü kapandı. Hiçbir şey anlamıyor, o ana kadar anladıklarının da boş olduğunu birden anlayanlara özgü ilave bir şaşkınlıkla yüzüme bakarak onların kümesleri yoktur, ahırda yatarlar diyordu. Hem biz onlara hiç yem vermeyiz. Hancının şaşkınlığı tamamıyla bana geçmişti. Biraz durdum. Sonra uzaktaki kapıdan her çıkışta tavukların arkasında toplandıkları küçük, alçak binayı elimle göstererek sordum. Öyleyse orası ne? Hancı merakla işaret ettiğim tarafa baktı. Döndü, bilmediğime asla şaşırmamış gibi gayet tabii ve lakayt cevap verdi. Abdesthane.